Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte protherm kombi kumandası nasıl çalışır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Protherm kablosuz oda termostatı biliyorsunuz esnek kontrol imkanı sunan pratik bir cihazdır. Kablosuz özelliği bulunmaktadır. Eğer elinizde bir kumanda varsa bunu oda termostatında sıcaklık kontrolü gibi pek çok işlevi bir arada kullanabilirsiniz. Bunun için öncelikle çalıştırmak istiyorsanız pillerinin hazır bulunan emin oluyorsunuz. Ardından burada çalıştır butonu yer almaktadır kumandanın üzerinde. Buna basarak hem oda termostatını hem de ne diyelim kumandanızın işlevlerini kontrol edebilirsiniz. Zaten üzerindeki düğmelerle neler yapabileceğiniz konusunda sizlere bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu modele göre değişkenlik gösterebilir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.